Yakın bir tarihe kadar İstanbul'da üniversite okumak çoğu öğrencinin hayaliydi. Ancak son dönemde bu hayalden vazgeçenlerin sayısı hayli fazla. Çünkü öğrencilere göre yüksek ev kiraları, deprem korkusu, trafik çilesi ve ekonomik sorunlar bu şehri çekilmez hale getirdi. Bu yüzden tercihler de büyük ölçüde İstanbul dışına kaydı.
Gitmek istiyorum çünkü şehirde yaşamak çok pahalı bir öğrenci için.
Kiralar, konaklama ücretleri yüksek. Günde üç dört saat yol sürüyor.
Zamanında devletten aldığımız bursla çok rahatlıkla geçiniyorduk.
İki kişi olarak özel evde kalıyorduk.
Hepsi mazide kaldı. Çünkü üniversiteli öğrencilerin hayali olan Yeditepe'li şehir şimdi çoğunun korkulu rüyası oldu.
Binaların hepsi eski. Öğrenciler o yüzden daha çok gitmek istiyor.
Şu an yedi kişinin bir evde yaşadığını biliyorum ben yani.
İstanbul'daki üniversiteleri tercih sayısı geçen yıla göre yüzde yirmi beş oranında azaldı.
İstanbul'da merkezi noktalarda öğrenci yurtları on bin liradan başlıyor. Bunu ödeyemeyen öğrencilerin bir kısmı da merkezden uzak noktalarda yaşıyor. Ancak bu şekilde de günün uzun bir bölümünü yollarda geçiriyor.
Benim de bazı arkadaşlarımdan İstanbul dışında üniversite tercihlerinde bulunanlar oldular.
Tavuklu pilav. Burada yüz altmışa satılıyor.
Üniversite öğrencilerinin en büyük endişesinden birisi de İstanbul'daki deprem korkusu. Depreme dayanıklı evlerin kirası oldukça yüksek. O yüzden de öğrencilerin çoğu kısıtlı imkanlardan dolayı depreme dayanıksız evlerde yaşamak zorunda kalıyor.
İstanbul'da yaşıyorum normalde ama bu deprem beni de korkutuyor açıkçası.
O yüzden öğrenciler ikinci el kıyafete yöneliyor. Sosyalleşmek için dışarıyı değil, üniversite bahçelerini tercih ediyor.
Aileden para gelmezse işe giriyorsun, işten gelmezse bir de öyle bir sıkıntı var, işten çıkarılma ihtimali.